Merhaba arkadaşlar. Bugün market alışveriş yaptık. Burası tam tamına 1000 lira tuttu. Aldıklarımı şöyle sırasıyla göstereyim. Çocuklara jelibon aldım. Grax seviyorlar. Şöyle kahvenin yanına çikolata, çikolata. Şöyle iki tane köfte harcı aldım. Mısır nişastası. Maya aldım. Kabartma tozu. 3 tane yine çikolata. Yine çocuklar için. Margarin aldım. Kurabiye falan yapıyorum. Güzel oluyor. Hindistan cevizi. Baharatlar bitmişti. Kekik, kimyon, kırmızı toz biber. Şöyle yeşil çay. Sade içimli, yumuşak içimli. Şöyle ketçap aldım. Bunu çocuklar seviyor. Mecbur alıyoruz o yüzden. Şöyle krem şanti dursun evde, ne olur ne olmaz. Şöyle iki tane çay aldım. Seviyoruz bu çayı. Güzel çıkıyor. Yoncanın yağını aldım. Yine mayonez aldık. Gazoz. Şöyle geçelim temizlik malzemelerine. Şöyle bir bulaşık deterjanı aldım. Şöyle diş macunumuz bitmiş, diş macunu. Yine şu temizlik mendili, elim ayağım her şeyi siliyoruz. Şöyle şampuanlarımız bitmişti. Head and Shoulders, The Hobby. Şöyle sebzelerden de havuç aldım. Salataya kullanıyorum az bir şey. Şöyle iki tane maydanoz aldım. Şöyle bir kilo yakın soğan, domates, şöyle marul, pırasa ve taze soğan. Öyle. Bunların hepsi 1000 lira tuttu.